Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tavuklarda bronşit sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alttan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Tavuklarda bronşitin en önemli nedeni daha önce hastalanmış hayvanların dışkısı ve burun akıntılarıdır. Bronşit virüsü toz ve hava ile kümes içinde süratle yayılmaktadır. Tavuklar virüs buluştuktan birkaç gün sonra hastalanırlar. Tavuklarda bronşitin belirtileri solunum zorluğu, hırıldama, hapşırma, burun akıntısı ve zayıflamadır. Bronşit sonucu civcivlerde ölüm oranı tavuklara göre daha fazladır. Kümes içinde havalandırmaya ve temiz havaya önem verilmelidir. Tavuklarda bronşit konusunda sizlere bilgi verdik. Sizler de lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.